Elhamdülillah. İyi bakın. Eğer yürek varsa çok şey anlayacaksınız.
يا رب انصر عبادك في غزة يا رب، حاصر اللي حاصرهم يا رب، دمر اللي دمروا سوريا يا رب، جوع اللي جوع أهلنا في اليمن يا رب، ضيع اللي ضيعوا ليبيا يا رب، شرد اللي شردوا المسلمين في بورما يا رب، ما تنسى أهلنا في مصر من رحمتك يا رب، ما إلنا غيرك يا رب، ما إلنا غيرك يا رب.
Evet. Çocukları mahveden, masumları mahvedenler, dinlerini bozan, sadece azgın, zalim, birinci derece zalimlerden bahsetmiyoruz. Şeytanın peşine takılıp da dinlerini paramparça eden, böylece insanları cehalet içerisinde yıkıma sürükleyenler, bunların birinci müsebbibidir. Kitabınız ortadayken hurafelere takılıp da pisliğe, toplumu, ailesini pisliğe gark edenler, o en azgın zalimler, deccaller, firavun, pislikler kadar suçludur. Size basiret boşuna verilmemiş. Kitap boşuna önünüze konulmamış. Tartın, biçin, faydalı, Allah pis olanı, faydasız olanı, cehaleti emretmez. Faydalı, temiz, güzel olanı emreder. Bunun neyini anlamıyorsunuz? Pisi helal etmez, pisi haram eder, temizi haram etmez, temizi helal eder. Her şeyin bir ölçüsünü belirlemiş. Yasayı belirlemiş. Hududunu gözetelim. Bize gelene sahip çıkalım. Haydi bütün zalimleri yerle bir edelim. Doğrularla beraber hakkı egemen kılalım. Mesih'i gönderen hakkı açığa çıkaralım ve övgüler olsun. Kim Rab'be güvenirse ona yeter elbette. Elhamdülillah.